Başkanım hoş geldiniz.
Ali Babacan, Baykar devletin tüm imkanlarını tek başına kullanıyor dedi. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar bu iddiaya sessiz kalmadı. Bayraktar, devletten kredi dahil tek kuruş teşvik ya da hibe almıyoruz dedi. Babacan'ı özür dilemeye davet etti. Türkiye'nin savunma sanayisindeki gelişimi Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ı rahatsız etti. Babacan, terör örgütlerine korku salan, yerli ve milli imkanlarla ortaya konulan İHA ve SİHA'ların üreticisi Baykar'a iftira attı. Babacan, katıldığı bir programda savunma sanayi ile ilgili bir soruya, devletin hemen hemen bütün imkanları, bütün o yardımlar devletin bütçesinden doğrudan aktarılan kaynaklar aşağı yukarı tek şirkete aktarılıyor yanıtını vererek Baykar'ı hedef aldı. Babacan, rekabetsizlikten rehavet doğar, rekabet yoksa rehavet oluyor ifadelerini kullandı.
Allah'a ısmarladık gençler. Sağ olun. Allah'a ısmarladık.
Ali Babacan'a yanıt Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar'dan geldi. Sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yapan Haluk Bayraktar, Sayın Babacan, Baykar hakkında söylediklerinizi hukuki haklarımız saklı kalmak kaydıyla milletimize havale ediyoruz, dedi ve devletten destek alınmadığını şu sözlerle açıkladı. Kuruluşumuzdan bugüne gelirlerimizin yüzde yetmiş beşini ihracattan elde ettik. iki bin yirmi ikide ise sözleşmelerimizin yüzde doksan dokuz virgül üçü ihracat kaynaklı. Türkiye'yi bırakın, dünyada dahi böyle bir firma bulamazsınız. Devlet kaynakları firmamıza aktarılmıyor. Bilakis kuruluşumuzdan bu yana devletten tek kuruş nakit, teşvik ya da hibe almadık. Banka kredisi dahi kullanmadık. Tüm projelerimizde olduğu gibi en son Akıncı ve Kızıl Elma'yı da öz kaynaklarımızla geliştirdik. Yüksek teknolojiden, milli teknolojiden bir haber olmanız size müfteri olma hakkı tanımaz. Rekabetten korkmadıklarını da sözlerine ekleyen Bayraktar, Amerika Birleşik Devletleri, Çin, İsrail gibi ülkelerin İHA'larıyla rekabet ediyor, yirmi yedi ülkeye ihracat yapıyoruz. Fitne fesat odakları yerine onlara kulak vermeniz hakikati duymanızı sağlar ifadelerini kullandı. Haluk Bayraktar, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ı erdemli olup özür dilemeye davet etti.